Efendim herkese günaydın. Cuma gününe ulaşmış olmanın haklı gururu içerisinde her cuma olduğu gibi sevgili Atilla Yeşilada'yla finansal piyasalara ve ekonomiye ilişkin beklentileri konuşacağız. Öncelikle kendisine yayına hoş geldiniz diyelim. Atilla abi hoş geldin yayına. Nasılsın, iyi misin?
E Y T'li diyelim.
<laughs> Ne zaman bu E Y T şeyi gündeme geliyor? Yani bir, bir, bir sürü konu var esasında mecliste. En önemlilerinden bir tanesi bu. Seçim yatırımı olarak geliyor herhalde biraz da.
Evet, işte bütçe tartışmalarının ardından e, tabii o her şeyin önceliği var. Yeni paket gelecek. Ben basit bir hesap yaptım. Eğer bütün E Y T'liler emekli edilirse Türkiye'nin yedi milyon daha Suriyeli göçmene ihtiyacı olacak. Zor. yedi milyon çıkmaz Suriye'den yani.
Ne demek abi? Niye öyle bir bağlantı kurdun?
Abi şakaydı tabii, biraz hafif abartılı.
Ama bir dakika. Ya biliyorsun.
Diyor, hayır bir şey arkasında bir rakam var yani.
Tamam, okey.
Yani işte Habertürk'te bir makale okudum. Ee, tabii ki bu hesaplama kesin değil ama yani kanunun kapsama alanına göre üç nokta yedi milyon E Y T'den yararlanabilecek çalışan var. Bu iş gücünün tam yüzde on biri ediyor. Şimdi tabii on iki milyon, on üç milyon da emekli var. Ee, emeklilere de yüzde yirmi iki civarında ekleniyor. Ben rakamları vereyim. Zaten yani matematik bilen izleyicilerimiz manzarayı çıkartırlar. Ee, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi bu varsa üç nokta yedi milyon E Y T'li, bir de bunların E Y T kıdem tazminatı var. Asgari ücret zammından sonra bir de kıdem tazminatı ödeyecek olan bir özel sektör var. Bir de Sayın Bakanımız var. O da diyor ki bütün işte E Y T'nin talep ettikleri hakları verirsek bir buçuk milyon yeni emekli olur. E, bütçe de bunu kaldırmaz. Şimdi artık yani siz hani bu soruna çözüm gelecek mi? Yoksa e, bir kısım gişeden geçerken ötekiler kartı çalışmadığı için turnikede kalıp etrafı mı kıracaklar? Onun da kararını ben izleyicilerimize bırakıyorum.
Tamam, birazcık.
Bu sorun kolay çözülecek gibi değil ve bence, e, hiçbir şekilde de yani bir kişinin dahi mağduriyeti azalsa tabii ki bu bizim için bir tercih sebebidir.
Heh.
Ama bence yasa çıktıktan sonra ağlayıp bağıranlar memnun olanlardan çok daha fazla olacak. O yüzden herkes dikkatli olsun derim.
Tamam. Ya, ya şimdi hani bunun üstüne elli tane konu konuşmak geliyor aklıma, böyle bir sürü şey yanıyor ama hem zaman kısıtlı hem sen sana doğru soruları sormalıyım ki sen uzun uzun güzel güzel anlatasın. Biz de dinleyelim, mest olalım.
Yok yok, ben sen ne sorarsan sor. Ben yani otomatiğe bağladım mı böyle gidiyorum yani. Şeyim yok hani.
Şimdi bir.
Eh, eşimle de bu konuyu sık sık konuşuyoruz.
<laughs> Hala konuşuyorsanız sorun yok abi. Belli bir noktadan sonra.
Ben konu-, daha çok ben konuşuyorum. O gidiyor genelde.
<laughs> Anladım. Allah eşine sabır versin diyorum o zaman abi. Yani, e, kadınlar normalde hani çok konuşan olarak ya da çok dedikodu yapılarak adlandırılırlar. Büyük yanlış.
Kesinlikle.
Büyük yanlış.
Kesinlikle.
Az konuşup az zamanda çok ve büyük işler başarmalarıyla ünlüler bence. <laughs> Neyse. Şimdi şuna geliyorum abi. Bir, diyorsun ki yani şunu son, şu, şöyle şeyler gelecek. Ya E Y T hakkı değil mi kardeşim? Niye vermeyelim? Bir.
Evet.
Sen de diyeceksin ki tabii hakkı. İki, e kardeşim sen sol görüşlü gibi geçiniyorsun. Hem bankacısın, hem kapitalistsin, hem solcu musun, nesin? İnsanlara hakları verilsin istersin ama yani o zaman niye E Y T'liye laf söylüyorsun? Sen de dersin ki ya laf söylemiyorum E Y T'liye. Sisteme yaratacağı zararı söylüyorum. E o diyecek ki ya kardeşim herkese bin tane boncuk dağıtıyorlar, laf olmuyor da bize mi oluyor?
Aynen.
Yok kardeşim onlara da laf ediyorum dersin. Dolayısıyla her kovdan, her köyden kovulmak için nedenimiz var. Doğruyu söylüyorum.
Tabii tabii. O kesinlikle, kesinlikle tabii yani hiç.
Şimdi konuşulan bir başka şey de tekrar bugünlerde piyasalarda enflasyona endeksli kur korumalı mevduat benzeri bir şey gelir mi diye. Yine ısıtıldı, o geldi önümüze. Yani ağlasam mı, gülsem mi, korksam mı, kaçsam mı hiç iyi bir şey değil de e, hani şuulu vukuundan beter mi diyorlar? Ne dersin Atilla abi?
Valla ben duymadım. Yani yine <laughs> hem e, tazıya kaç hem tavşana yakala diyeyim. E, yani bir dolar şoku ya da krizi önlenmek isteniyorsa e, seçimden önce ben de tek çare. İşte bugün cari açık rakamlarını gördük, istiyorsanız o konuya da gireriz. Öte yanda benim enflasyon hesabıma göre öyle bir tahvil bono ya da mevduatın aylık faizi yüzde dört olur. <laughs> O zaman da iki alternatif çıkar sevgili sarayımın karşısına. Bir, bunun hepsini T C M B'ye ödetirsin. Emisyon exponential olarak şey evrenin karanlıklarına dalar gider. İkincisi hazineye ödetirsin. Hazinede seçim harcayacak para kalmaz. Siz istiyorsanız buradan yakın, istiyorsanız öteki taraftan paketi açıp yakın. Ee, valla aslında sorduğun soruların hepsini kafamda toplayıp şöyle bir genellemeye varmak istiyorum. Ee, bilim dalında, hangi bilim dalında olduğunu söylemeyeceğim. Yani zaten bilim bilenler biliyorlardı, onlar bilmeyenler anlatsın. Ee, felaket eğrisi diye bir şey var. Bu kaçınılan felaketlerin sayısıyla e, şey felaket olma olasılığını işte X ve Y şeylerinde, yani bir felaketten kaçınabilirsin ihtimal yüksek de olsa, ikisinden daha az. Şimdi bu hükümete baktığında on tane felaketten birden kaçmaya <laughs> çalışıyor şeye kadar, seçimlere kadar. Bankalara kredi ver ama dur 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 ona verme. Ya oğlum sana ona vermedik, çek elini orada al o kredi. Tamam.
İki, ekonomiyi büyütmeye çalışıyor, cari açığı daraltacak. Ekonomiyi büyütmeye çalışıyor, enflasyon daraltacak, E Y T'lilere verecek, asgari ücret verecek, özel sektör bağıracak. Bu böyle devam ediyor. Şimdi maalesef özellikle muhalefet kanadında pek çok ekonomist ve değerli siyasi düşünür yine yaparlar, yine becerirler bir şekilde diyor. Olabilir tabii ki. Ama bunun olması ihtimali Las Vegas'ta rulette on iki defa arka arkaya otuz üç dakika mı çıkması gibi. Olmaz, olmaz değil ha. Bak sana bir olay anlatayım. Hakikaten komik. Dün televizyonda tesadüfen e, Kaliforniya'da bizim kazı kazan değil de Milli Piyango benzeri bir şey var. Powerball diyorlar. E, on dört hafta arka arkaya kazanan çıkmamış. Büyük ödül iki nokta on yedi mi?
bir milyar dolar.
<laughs> Şimdi böyle şeyler oluyor, olmaz diyemem ama yani hani bu hükümetin seçime kadar şuradan veya buradan balonu patlatmadan bu işi götürmesi ihtimal işte o Powerball'da iki nokta on yedi milyar dolar kazanmaya benzer.
Hı hı, hı. Dur biraz geyik yapalım burada.
O
Çok özür dilerim.
ha, sanki hiç yapmıyoruz.
Ha, hiç yapmıyoruz. Dün çok sevgili, e, burada Londra'da bir arkadaşım var. E, iyi de Galatasaraylı. Çağlar Sabancı. Çağlar'la konuşuyoruz. Aynı bu konu buraya geldi. E, dedim ki ya şimdi bak iki tane şey önemli bence. Bir, insanların algısı açısından abi öyle diyorsun ama işte gidiyor bak götürüyor, kur da gitmiyor falan filan. Oğlum kur üçte başladı, şu anda yirmi üç olmaması için çok az neden var diyorsun. Ya onu boş ver, sen iki tane hisse söyle de yapılma durumu var. Bu bir. Hadi bunu cebe koyduk. Yani biz şeyi konuşalım. Yani tutar mı tutmaz mı? Atilla Yeşilada sen hep söylüyorsun patlayacak diye de bak olmadı. on olacak diyordun.
Tamam.
sekiz oldu baba. Onları boş ver. Şimdi bunu bir kenara koydum. İkincisi şunu soracağım. Abi şimdi bak. Fatih Terim'den örnek vereyim mesela. Şanslı bir teknik direktör mü? Şanslı bir teknik direktör olduğunu herkes söyleyebilir. Ama abi şans bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere oldu. Şunu demeye çalışıyorum. Sezar'ın hakkını Sayın Cumhurbaşkanı'na teslim ederim. Bak bin tane şey yaşamış. Bu bin birincisi ve hala yani öyle ya da böyle bir şekilde hem insanların kendi şeyinde e, nedir adı tarafında güvenini hem de ya bir şekilde halleder o düşüncesini koruyor. Bunu da ayrı bir tespit etmek lazım gerekir diye düşünüyorum. Lazım gerekir diye düşündüm. <laughs> Ne dersin abi?
Kesinlikle katılmıyorum. Ee, şu açıdan bakıyorum olaya. Bütün bunları ne yapıyoruz? Seçim kazanmak için herhalde. <laughs> Çünkü başka bir anlamı varsa ben bilmiyorum. Peki bütün bu yaptıklarımızın maliyetini de ödüyoruz aynı zamanda. Bunun sonucunda oylarda büyük bir değişiklik var mı? Yok. Yani A K P ile M H P en fazla e, Millet İttifakı ile başa baş, Altılı Masa'nın beş puan gerisinde. Sayın Erdoğan, ben baktım Ağustos'tan beri on altı anket, altısını kazanıyor, onunu kaybediyor. Bütün adaylara karşı kaybediyor.
O zaman herhangi bir şekilde Sayın Erdoğan'ın bu stratejisini başarılı addedebilir miyiz? Hayır, addedemeyiz bana sorarsan. Özetle şöyle söylemek gerekiyor. Yani kısa vadeli uzun vade arasında tabii ki her zaman bir tutarsızlık var ve demokratik ülkelerde hükümetler daima seçim kazanmak için uzun vadede zararı olacak, e, kısa vadeli çözümleri tercih eder. Bu sorun değil. Ama bunu bir konuda yaparsın. Sana seçim kazandıracak bir konu, bir, bir E Y T seçersin. Ben kuru tutacağım dersin. Ne bileyim işte enflasyonla mücadele edersin. Ama bunların hepsini birden yapmaya çalıştığında e, attığın taş ürküttüğün timsaha değmiyor. Bu meşhur bir Amerika Louisiana deyimidir. E, ve bunun sonuçlarını da görün. Ha, nereden biliyorsun diyecek. Ya anketlere bak yani. E, hükümet Türkiye'yi başarılı yönetiyor mu? Hayır, yönetemiyor diyenler yüzde altmış üç. E sen kuru tuttun. Peki Türkiye'de seçmenin en büyük iki şikayeti değişti mi? Hayır, hala enflasyonda ve istihdam olmaya devam ediyor. Dolayısıyla ben çok büyük bir başarısızlık olduğunu düşünüyorum bunun. Tabii bu noktada artık yapacak bir şey yok ama sene başında biz Sayın Naci Ağbal'la veyahut herhangi bir e, Merkez Bankacılığını biraz bilen biriyle <laughs> yolumuza devam edip akıllı uslu politikalar atlatsaydık, şey izleseydik, kısa bir resesyon yaşayıp işte tam bu aylarda ya da e, yeni yılın ilk aylarında ekonomi toparlanmaya başlardı. Ekonomi çok daha güçlü bir ivmeyle giderdi. Mesela işte Amerika'da şu anda Biden hükümeti aynı hesabı yapıyor. Tamam, seçimleri kaybettik. E, eyvallah. E, ama umduğumuz kadar kötü kaybetmedik. Bir de bir an önce resesyon gelsin. Gelecek muhtemelen. O resesyon da iki bin yirmi üçün sonunda biter. Ben iki bin yirmi dörtte seçimlere öyle bir sörf dalgasının üstünde girerim ki Cumhuriyetçileri süpürürüm diye düşünüyor. İşte bu akılcı bir mantık. Ha bunun da riskleri var. Ama bizimkinin getirisi yok abi. Bizimkinin hepsi risk ya.
Evet. Peki o zaman şöyle bir tablo var. Bir cari açık dedin finanse etmemiz gereken.
Tamam.
Zaten e, hazinemiz yine e, Eurobond ihracı yaptı. E, maliyetler enteresan. İçeride Türk lirası açısından faizler giderek yükseliyor. E, ondan sonra hani parasal genişleme gelecek mi gelmeyecek mi konusu enteresan olmakla birlikte işte faturalı kredi verme falan gibi mevzularla birlikte esasında bir anlamda bir sıkı, sıkı para politikası da yok değil. Rezervler azalıyor tekrar. Ama enteresan bir şey oldu. Bir enflasyon verisi geldi dün Amerika'da. Yani piyasada böyle ayı rallisi şu bu derken hani bizde seçim rallisi, dışarıda Allah enflasyon düşüyor gibi ge- geçici mi kalıcı mı bilmediğimiz bir hava oluştu.
Tamam.
Bu hava nasıl bir hava, nereye kadar gider?
Tabii sen bilmeyebilirsin çünkü sen bir fanisin ama <laughs> yani <laughs> Artunç'um istirham ederim.
Valla yani iyi ki bu konuyu açtın çünkü ben yani çok geniş bir alanda yatırım tavsiyesi vereceğim ve yüzde yüz kazanç garantili veriyorum ya, ne olacak? Nasıl olsa içeri atacaksınız. Ekmekçiler Federasyonu Başkanı zavallı adamcağızı, kalbi var, şekeri var. İçeri attıktan sonra e, beni de içeri atacaksınız belli. O zaman boşu boşuna uğraşmayayım ya.
Allah uzak etsin abi.
Bir, bir an önce gelin alın, ekmekçi abimizle beraber oturalım.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok, yok, yok öyle bir şey abi.
Şimdi yani bu adamlar benden çok daha zeki ya da kadınlar. Bunu samimi olarak söylüyorum. Ve eminim de hani ekonomi finansı da anlıyorlardır. Ya Fed söylüyor. Ben söylüyorum. Fed'den bence daha kredibilitem yüksek. I M F söylüyor. Herkes söylüyor bu konularda biraz bilgisi olan. Bak babacığım, şu peak enflasyonu fiyatlamayın. Çünkü Fed'in kararını hiçbir şekilde etkilemiyor bu. Siz faiz hadlerinin nereye gideceğini biliyorsanız enflasyonun düşme hızına bakın. Ve bunu bir türlü anlatamadık. İşte bu tam bir keriz silkeleme rallisiydi. Ve ben iddiaya giriyorum. Bak burada bahse giriyorum. Yaz, yaz altına yazın.
Yazıyoruz. Seni, seni yaz, ekrana ver.
En geç çarşamba günü,
<laughs>
en geç çarşamba günü yani Amerikan saatiyle Türkiye'de Fed'in baba guvernörlerinden veyahut ana guvernöründen biri çıkıp piyasanın gazını alacak. Böyle şey falan değil, iğne falan değil.
Bam. Bam.
Nal, nal çivisiyle, nal çivisi efendim tek bir enflasyon rakamıyla bahar olmaz şeklinde bir şey olacak. Sebebi de gayet basit. Dolar endeksi düşüyor. Borsa yükseliyor. A B D tahvil faizleri düşüyor. Bunların hepsi finansal koşullar endeksine girer. Bu dünkü ralli ile Fed'in son iki faiz arttırımında yaptığı bütün finansal sıkılaştırma boşa gitti. Şimdi Fed tabii yani Allah bilir hani nazik insanlar ama eminim içinde F geçen, M geçen ve S geçen o harflerle başlayan bütün Amerikan küfürlerini sayıyorlardır bu Wall Street'teki ödüklere. Açıkçası kendi kendini imha eden bir süreç haline geliyor bu. Dolayısıyla bu kesinlikle sürmeyecek. Yani enflasyon iki bin yirmi üçün sonunda da öyle Fed'in veyahut da herhangi bir kendine saygı duyan, anayasa ve kanunlara saygılı <laughs> görevini yapmaya çalışan merkez... Bu arada tabii bu lafı birilerine söylüyorum ama sen anlatırsın onlara. Bir merkez bankasının kabul edebileceği sınırlara düşmeyecek. Ha başka şeyler de söyle. Bu arada yani patlatacağım böyle boydan boya döşeceğim. Bütün, bütün piyasalara gireceğim. Fed'in şey A B D enflasyonunun zirve yapması ve düşüşe geçmesinden yararlanıp altına girenler çıkın, satın. Öyle bir dayak yiyeceksiniz ki ömrünüz boyunca unutmayacaksınız bunu.
Çin Covid on dokuz politikasını esnetiyor. İşte bu kapatma ve kısıtlamaları kaldıracak diye petrol alanlar. Anında shortlayın. Anında shortlayın. Dolar endeksi yüz sekiz daha da düşer diyenler. Hemen hemen dolar endeksi call opsiyonu alın. Çünkü yeniden yüz yirmiye gidecek. Bak buradan açıkça söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir ha. <laughs> Röportajcı adamı da öpeyim buradan. Muhsin yok, Mahsun kardeşimi. Onun esprilerini çalıyorum. Akıl almaz bir yanlış fiyatlama zinciri başladı. Bu, bunların hepsi bir haftada geçecek diyorum ee, özetle.
Çarşambaya kadar süre verdin. Yani, e, e, başlığımı öyle atacağım ha. Satmak için çarşambaya kadar süreniz var.
Abi bana tahıl koridorunda fısıldayan adam diyorlar ya. Yani hiç şu anda benim şu anda Fed bile benim gazımı alamaz yani.
<laughs> Çok iyiydi. Cari açıkla ilgili birkaç bir şey söylemek ister misin abi? Yani bu kurla ilgili çünkü...
Aa evet evet. Bugün çok pardon.
Heh.
Çok söyleyecek şeyim var. Bugün çok söyleyecek şeyim var.
Evet. Buyurun.
Hani kara paraydı net hata noksan? Breaking Bad diyordunuz bazı çok kıymetli devlet. Ya bunlar yalan ya. Yani bu adamların hakikaten Türk siyasetini. Kardeşim bunu da yıllardır söylüyoruz. Net hata noksan. Yani Türkiye'de kara para yok mu? Var. Rus parası yok mu? Var. Bütün bunların hepsi var tabii ama bunlar çok önemli değil. Net hata noksan en büyük nedenlerinden biri. Turizm gelirlerini doğru hesaplayamıyorsun. Hesapladın net, net hata noksandan yirmi altı milyar dolar çıktı gitti. Ha bak bunun çok önemli bir siyasi önemi var. Ve siyaset eleştirisi yapanlar, analizi yapanların da bunu anlaması lazım. Kara para cari açığı finanse etmiyor. Ve dolayısıyla bazıları, efendim işte hükümet içinde bazı kaynakların kara parayla ilişkileri var. Bunlar hükümetin yaşamını devam ettirmek için daha da getirirler sözü kesinlikle doğru değil. Üçte birinin turizmden geldiğini anladık. Biraz daha sınıflandırsam bunun arkası da çıkacak. Yani işte ya ben birkaç bankacıyla konuştum. Uzun zamandır kapalı çarşıya gitmiyorum ama yani özel uçaklarıyla bavullar dolusu parayı Türkiye'ye getirip şirket kuran, emlak alan, başkalarının isimlerini kullanan Ruslar var. Bütün bunlardan geliyor para. Ha bunun içinde tabii uyuşturucu parası falan var ama hakikaten çok cüzi boyutlarda onlar. Dolayısıyla cari açığın finansmanında kara paraya ve bu akımlar devam edecek demeye güvenmenin kesinlikle bir şey yok. Ha cari açığa gelince bu cari açıkta en iyi ayımızdı. Ekim'de o üç milyar dört milyara çıkar. Ondan sonra yedi milyarla yolumuza devam ederiz ayda. Ve o cari açığın Haziran'a kadar varacağı yer kırk kırk bir dakika değil mi? Ayda altı milyar dolardan altı kere sekiz kırk ya kırk kırk beş milyar dolara varır. Buna bankaların fiilen şu anda geri ödedikleri sendikasyonları da ekle. İşte oradan da bir kimi üç diyor, kimi dört diyor benim hesabıma göre en az on. elli beş milyar cari açığın finansmanı T C M B'nin elinde patladı.
Dolayısıyla, e, K K M M'nin çöz-, K K M'nin çözülmemesi yetmez. Bir de bir yerlerden, dışarıdan gelmediğine göre içeriden vatandaşı yeniden elindeki dövizi satmaya zorlayacak bir takım tedbirlere ihtiyaç olacak, ihtiyaç olacak.
Evet.
Bu yüzden senin bahsettiğin hani enflasyona endeksli, e, Sayın Erdoğan bile sonunda razı olabilir. Ma-, maliyeti çok ağır olur. Biraz daha döviz girsin merkeze diye.
Şimdi enflasyon üzerinden okumaya devam edersek ve seçim üzerinden, hani işte e, senin daha önce de hani gülerek e, ifade ettiğin, yani mevsimsel olarak enflasyon düşecekmiş, o düşeceğe de güvenerek siyaset yapmakmış, çok yanlış saptaman vardı. Şimdi kur bir süredir tutuluyor ve ihracatçıdan, e, odalardan falan da şey gelmeye başladı. Yani yandım Allah, hani rekabetçi kurdu biz satamıyoruz diye. İşsizlik tekrar çift hanelere gelmeye başladı. Ondan sonra demek ki hani alt takke ver külah, alt takke ver külah, alt takke ver külah bir yerde patlıyor.
Ha işte sen ama Artunç'um sen söylüyordun bu adam yapıyordu yine yapar diye. Şimdi kendine hafif bir tezat durumlarına düşmüyor musun böyle bir kontradiksiyon, kontra atak?
Abi Türkiye'de herkes her duruma düşebilir de tezat duruma düşemez.
<laughs> Ben Amerika'da bir oyun var biliyorsun. Belirli bir aktör bir komedi dizisinde sahneye çıktığında herkes birer tane bira içiyor. Yani bu yayında da herhalde herkes öyle bir şey yapsa Atilla Yeşilada yüzünden sarhoş olur, anateme kapatılır.
<laughs> Atilla abicim, e, şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Yani burada enteresan bir durum var ortada. Yani sürdürülebilir olduğu sürece cari açık sorun değildir. Eğri oturma abi, doğru. Ne eğrisiydi o? Felaket eğrisi.
<laughs> Felaket hepsi.
Abi bak çok güzel. Sen bir felaket eğrisisin. Tamam mı? Ee, geçen gün biri demiş ki Atilla abi acaba bu kavuğu kime teslim edecek? Yani seni hani ekonomide artık hani işin İsmail Dümbüllüsü gibi <laughs> görüyorlar.
Şimdi, şimdi ben seni yakalayıp döveyim mi, çiçek mi göndereyim abi, ne diyeyim yani?
Kavuğu kime verecek soruyorlar.
Neyse pardon, tamam, çok keyifli, tamam. Pardon, söyle, özür dilerim.
Evet. Abi sorun şu.
Çok ben uzattım, özür dilerim.
Patlayacak, patlayacağı yeri ta, e, ta, e, tahmin etmeye çalışıyoruz. Tek oynadığımız oyun bu yani. Seçim öncesi mi, seçim sonrası mı? Şimdi ekonomide bir miktar yavaşlama vardı. İnsanların beklentileri de kur gitmeyecek falan şeklindeydi. Ama özellikle ekonominin dinamikleri açısından bakıldığında azalan ihracatla birlikte işte Barclays falan da yazdı. Kurun bir böyle yükselmesi lazım. Yani yıl başından önce kur o on dokuzlar, yirmiler, hani yirmi üçlere falan yirmi ikilere gitmeli gibi hesaplar yapılıyor. Yılbaşından önce hala böyle bir şey bekliyor musun?
Ya ben o kadar nokta atışı yapamam ama yani kış bitmeden, kış da yirmi sekiz Şubat'ta bitiyor.
E, bu iş patlar. Tabii patlama derken yine yani çok çeşitli. Bir hükümet kontrollü olarak e, kurdaki baskıyı biraz azaltarak ihracata destek vermeye çalışır. İki, bir sebepten dolayı enflasyon düşecek, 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 düşecek diye bekleyen vatandaş, aa yeter artık bunun düşeceği falan yok deyip şey yapar, e, dövize döner. Üç, işte yani ihracatçıya istediği kuru vermezsin. Bu sefer ithalatçıya vermiş olursun. Cari açık patlar. Dört, pardon daha var, daha var. Dört, işte bugün Sayın İmamoğlu'nun davası var. Bilmiyorum sonlandı mı? E, bu konuda çıkan şaibeleri de biliyoruz. E, mesela orada bir e, yasak kararı çıkması bence politikada küçük bir şoka neden olur. Ama bunun arkasında H D P var, C H P milletvekilleri için verilen fezlekeler var. Politikada gelip, politika tarafından gelip bireysel yatırımcıyı Türkiye'nin geleceği hakkında fevkalade karamsarlığa düşürüp eve ve nakde dönmeye çalışan gelişmeler var. Ve en sonda e, ruble ile Rusya'dan gaz almaya başlamışız. Bu gayet meşru bir şey. Kimsenin de itiraz ettiği yok ama ben buna dirty dancing diyorum. Şimdi dirty dancing başladı. Bu buradan flörte mi gider yoksa artık el ele tutuşup barı terk etmeye mi gider? Ve barı terk ettiğinizde de ahlak polisi ne yapar?
Evet.
O soruların cevabı.
Ayıyla dans ettiğiniz zaman genelde iyi olmuyor.
Evet. Dansın ne zaman biteceğine ayı karar veriyor, siz değil.
Evet.
Yani hani bir kere daha işte yani felaket eğrisi, hani bir tanesine kafayı eğdin, bir tanesine şey yaptın, bir tanesine geriye şey yaptın. Ondan sonrasını Matrix bile mi başa çıkamıyor? Yiyor kurşunu gövdesine. Şubat'ı yani çıkartmaz bir şekilde. Hani e, en iyimser senaryoda e, hükümet e, biraz gazını alır. yirmi iki yirmi üçleri senin söylediğin gibi gösterir dövize. Bu sefer de enflasyon cephesinde çok ciddi. Yani o zaman aylık şu anda benim hesabım Ocak'ta aylık enflasyon dört civarında seyredecek. Onu beşlere çıkartırsın. Kötü senaryoda da e, ya biz bununla başa çıkamayacağız galiba. E, işte hep söylediğim gibi e, bireysel sermaye kontrolleri. Yani kardeşim bundan sonra sen biraz artık tahammül edeceksin.
Evet.
Bu arada şunu söylemekte de fayda var. Tabii ki yanılıyorum ve yanılmaya devam edeceğim. Çünkü benim işim geleceğe öngörmek, hatalı da olsa bir ışık tutmak yola. Türkiye'de zaten sermaye kontrolleri ve gönülsüz iş yaptırma olayı büyük ölçüde. Yani Sayın Nebati açıkça söylüyor, ya kar etmeyin diyor.
İşte Sayın Bakan herhalde Ulaştırma Bakanı TOKİ müteahhitlerini toplamış. O da ya kar etmeyin de şu sosyal konut işi ihalelerine girin demiş. Yani bu süpermarketlere kar etmeyin. Yani bu Türkiye'de çok genel bir durum haline geldi. Şu ana kadar bütün bu e biraz da sen fedakarlığa katlan. Yahu kolay mı, ben beş yıl daha iktidarda kalacağım. E, söylemin, nutkunun çekilmediği tek bir grup kaldı. İşte o da bireysel mudi. E, bir noktada ona da sıra gelir.
Ee, bu çok enteresan bir söylem çünkü hani e, bunu biz seninle daha önce konuştuğumuzda e, hani bu e, AK Parti'nin bindiği dalı kesmesidir şeklinde bir tespitte bulunmuştur. Şu anda yine aynı tespiti mi yapıyorsun yoksa farklı bir düşüncem mi var ya da aynı tespiti yapıyorum ama bu finansman tarafında seçilmek için gerekli olan e, parayı e, olumsuz etkileri olsa da seçmen üzerinde yapma zarureti önümüzdeki dönemde ortaya çıkar mı diyorsun?
Evet, yani işte politika hep söylüyorum. İyi ile kötü arasında tercih değil, kötü ile daha fazla kötü arasında bir tercih. Ee, bundan altı ay önce buna ihtiyaç kalmayabilirdi ve kendi bindiği dalı kesiyor. Ama şu anda şöyle sorulacak. Yani o noktaya geldiğimizde soru şu. Ben sermaye kontrolü ilan etmezsem ödemeler dengesi krizi olacak. Bu bana kaç seçmen kaybettirir? Edersem kaç seçmen kaybettirir? Ödemeler dengesi krizinden bütün Türkiye zarar göreceğine göre o zaman banka, hani herkese değil, bir de bu kimse yanlış anlamasın ya. Yani senin benim on bin yirmi lira, yüz bin lira parama bir şey yapmazlar, bir kısıtlama getirmezler ama işte yani mevduatın yüzde elli dördü falan milyonerlerin elindeymiş. Onların nakit hareketlerine, bankadan giriş çıkışlara, e, E T F, E F T'lerine falan bayağı bir kısıtlama gelir. E, yani bana sorsa böyle bir şey yapmak zorundaysan hangisini tercih edersin diye, e, kısıtlama koyun derim yani. Çünkü orada kaybedeceğiniz seçmen sayısı öteki tar- öteki tercihinize nazaran çok daha sınırlı olacaktır.
Evet, yani esasında e, en başta konuştuğumuzu tekrar ederek nihayetlendirelim. E, sonuç olarak belli finansal enstrümanlarda belli yatırım fırsatları ortaya çıkabilir. Ama geminin genel olarak ana sermayeyi taşıdığı yerle ilgili eksi reel faiz, yüksek kur ve e, negatif dediğim gibi getiriyle birlikte tüm tasarrufların eridiği, ekonominin de bir yere gitmediği, e, hem enflasyon açısından hem işsizlik açısından hem de dış ticaret dengesi açısından bir bozulmanın olduğu yerdeyiz. Herkes tabii şunu da sormaya başladı artık. Yani işte seçim olacak mı? Seçimden önce mi? Seçimden peki sonra ne olacak? Gibi e, I M F'ye mi gidecek, öbür nereye gidecek gibi sorular da soruyorlar. Ama bir başka e, şeyin e, nedir adı? E, konuşmanın konusu olsun bu. Eğer başka başlıklar çıkarsa onları da konuşuruz ama buna artık cevap verme zamanı geldi gibi gözüküyor. E, Atilla Yeşil'e de çok teşekkür ediyorum. E, kavuğunuzu kime vereceğinizi şimdiden düşünmeye başlayınız dedikten sonra <laughs> sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta sonu diliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Herkese keyifli hafta sonları. Hadi Allah'a ısmarladık.